Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere makine kimyanın 9 mm Parabellum 14'lüsünü tanıtacağım. Parabellum 14'lüsü 14+1 olmak üzere 15 mermi alıyor. Şöyle silahımızın ağırlığı ortalama 700-750 gram. Dolu ağırlığı da ortalama 820-850 arası bir ağırlığı var. Çok naif, ele oturan bir silah. Belçika Browning'ine andırılmış. 6 yivli bir silah. Bu silahın sökülmesini size göstereceğim. İlk olarak şöyle şarjörü bir çıkartalım. Horozumuzu kaldırdık. Silahımızı az bir şey geri itiyoruz. Şu pime basıp bunu buradan söküyoruz. Şu kadar geri itmek yetiyor. Bakınca arkasını görüyoruz. Pimi elimize aldık. Ondan sonra tekrardan geri çekiyoruz. İlerletiyoruz. Ön kızaklardan söktükten sonra mekanizma tamamen elimizde. Çok güzel bir silah. Etkili menzili 65 metre. Hedef şaşırma gibi imkanınız fazla yok. Tekrardan takalım. Nasıl takıldığını da gösterelim. Aynı şekil rayları oturtturuyoruz.
Silahımızın pimini aynı şekilde az bir şekilde alıyoruz. Pardon. Şu arayı görebiliyor musunuz? Bu arayı buradaki mercimeğe getirip aşağı basıyoruz. İşlem tamam. Parabellum 14'lüsünü size sök takını ve biraz genel özelliklerinden bahsettim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.